Seçim sonra halkın vermiş olduğu şeye saygı duyuyoruz. Hayırlısı olsun diyorum. Kim kuracaksa başarılar. Başarılar.
Türkiye dün sandık başına gitti. yirmi beşinci dönem milletvekilleri dün yapılan seçimlerle vatandaşlar tarafından belirlendi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Edirne'yi temsil edecek üç milletvekili de belli oldu. Peki vatandaşlar seçim sonuçlarını nasıl değerlendiriyor? İşte Edirnelilerin görüşleri.
Allah Türkiye açısından hayırlı uğurlu olsun. Millet bunu istedi, bunu arzuladı ve arzusuna kavuştu. Şimdiden sonra iş bütün siyasi liderler de yani kaosa götürmemek için ülkeyi fakir fukarayı düşünecek, sadece kendi koltuğunu düşünmeyecek. Ben bundan yanayım, fikirlerim de budur.
Seçim sonuçları vatanıma ve milletime hayırlı olmasını diliyorum. Şu an için çok üzgünüm. AK Partiliyim. Ne yazık ki hükümetim de şey kural kurulamıyor. Vatanım için hayırlı olmasını diliyorum.
Kesin sonuçları ben Cumhuriyet Halk Partisi ile büyük partilerin birleşimini istiyorum, ufak partilerin.
Ya seçim sonuçları şu anda benim için hoşuma gitmedi. Benim için şöyle olabilirdi. C H P tek başına iktidar veya M H P veya AK Parti tek başına iktidar olsaydı çok süper olur. Azınlık hükümeti veya koalisyon hükümetleri hiç iyi olmayacağı açık ortada. Daha önce de şeyleri gördük, örneklerini gördük. Yani benim hiç hoşuma gitmedi. Benim için fark etmez yani. Yani ben öyle partizanlısı bir adam olmadığım için AK Parti veya e, C H P veya M H P tek başına e, tek başına iktidar olsa çok hoşuma giderdi. Onu isterdim.
Bence çok mantıklı. Halk çok güzel bir karar vermiştir.
Vallahi AK Parti kendi kazdığı kuyuya düştü diyorum. H D P'nin barajı aşması.
Ee, beklenen sonuç ortaya çıktı. Zaten beklenen sonuç buydu. Ee, hayırlısı olsun.
Seçim sonuçları, e, ben bir Trakyalıyım ve doğal olarak C H P'liyim. E, bu sonuçlar benim için hiç iyi değil. Yani pek iyi değerlendirmiyorum.
Çok güzel değerlendiriyorum. Olan hak, adalet yerini buldu.
Milletvekili paylaşımda demokrasi, e, barış için. İnşallah bir barış olur. Çok güzel oldu yani.
Seçim sonuçlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bozuk. Bozuk. Yani nasıl değerlendirebilirim ki yani? Hiç kimse böyle olmasını beklemiyordu. Yani AK Parti e, çok önde olacağını zannediyordu ama maalesef. Çünkü çok fazla Kürt sorununa değindiği için oyları o tarafa aktarmış oldu. C H P dersen zaten çok fazla vaatte, daha önceki seçimlerde olduğu gibi çok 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 fazla aşırı derecede vaatlerde bulunduğu için o yüzden kaybetti. Çünkü hiçbirini yerine getiremeyeceğini hak tanımış oldu, öğrenmiş oldu yani. M H P'ye de zaten bir şey diyemiyorum. O kendi çapında sadece dönüp duruyor yani bugüne kadar hep olduğu gibi. H D P başarılı bir sonuç biraz elde etmiş gibi ama tek başına hiçbir şey yapamayacağı kesinleşmiş oldu. Ama hepsini değerlendirdiğim zaman AK Parti götürür işi diyorum.
Seçim sonuçlarını olumlu buluyorum.
Ee, önümüzde yine azınlık hükümeti kurulabilir. Arkasından güven oyu verirse meclis devam. Güven oyu vermez ise erken seçim ufukta görülebilir.
Millet içi, devlet içi, vatanımız içi hayırlısı neyse o olsun.